İyi ya.
Bizden tanıtıyor.
Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. Eniştem nasıl bakar? Cümleten selamun aleyküm can dostlarım.
Biz seni her gün izliyoruz burada.
<clears throat> Bize biz misafirlikteyik.
Değil mi? Bu ne diyorlar şey canlı yayında.
Ee, teyze, halamın kızı Ümre'den geldi. Allah ümresini kabul etsin. Fırmasıyla abzemzem suyu. Böylece şuradan dağıtsın Eylül. Biz de şey edelim.
Bize de nasip olsun yemek.
Amin amin.
İnşallah.
Gitmek, yemek.
Gittin bacım sen de.
Olsun. Sizi, sizinle bir diye gidiyor.
Bizlere nasip olsun. Bir abzemzemimi de alayım.
Halan yanına.
Ee, sizinle bir diye gidiyor.
He.
Allah herkese nasip etsin. Vallahi herkese.
Şunlar kim ya?
Sizin?
Amin inşallah.
Koy koy oğlum, koy fazlasını eksiğini boş ver,
Ne bir?
İder, ider, ider vallahi.
dağıtsın.
Allah umudu
Zemzem'de.
İtmese bana itmezdi.
kesmeyelim de umut. Allah'tan umut kesilmez.
Diğer Ruzi'ye bir şey mi vardı, param mı vardı, olacak
Aynen öyle.
Şu,
olunca oldu
Allah nasip etti
şunu hemen
vallahi.
mi olur
He.
kapatayım.
her şeyi.
Aynen bir ağladık uğraştık
Hayır.
Kıbleye kalkıp içecek he.
başımıza nasıl?
Onu şey, onu
Elimde sıkıca tutuyorum.
Dön şöyle iç.
telefonun bırak, şuna
Dur.
Kıble tarafa dön.
besmele çek.
Bismillah
Nasıl iyi
Üç yudum da içeceksin değil mi?
iç oğlum. Üç suyu.
Yanlış bilmiyorsam.
Abi zemzem.
Besmele çek.
Bismillahirrahmanirrahim.
İmani teyzeniz kalktı.
Dön şu yana, şu yana dön. Şu yana dön.
Kıbleye dön.
Şöyle dön oğlum.
Gördünüz mü İmani teyzenizi?
Şöyle dön benim bir Bismillahirrahmanirrahim.
Ha.
Üç yudum da içeceğim.
Bana içirdi hala burada.
Üç.
Üç yudum içeceğim sık.
Ben tutmam kızım.
Kıbleye.
Elhamdülillah. Ayakta içilir abi zemzem.
Suyu
Güleceğim, gülemedim de.
Allah'ım şifa niyetine. Tamam içtik oğlum. Allah acayımızı salacak.
Çekiyor mu?
Tamam mı?
Çekiyorum.
Selamünaleyküm Sevil'in Dünyası'nın can dostları. Hepinize hayırlı akşamlar.
Şimdi Konya'ya selamını sal.
Şifa olsun oğlum.
Salacağım. Bu biz görümcem Ümre'den geldi.
kabul etsin inşallah.
Büyük görümcem. Çişmin Azadı da onu yoklamaya geldik. Buradan hepinize selamlar, sevgiler.
Onu video olarak da Sultan'a at Sevil.
Tamam.
Bu da büyük görümcem, hacı görümcem.
Gördünüz mü be nurlu bacımı gördünüz mü?
Ha.
Nur yüzünden akıyor. Ümresi kabul olsun inşallah.
İnşallah.
Amin inşallah.
Esas öyle olmuş maşallah.
Şunlar şunlar da alaydın oğlum.
Nasıl iyi olmuş ee?
Ee, bunlar yakışmış.
Sultan Ney buradan selam bekliyor.
Al, al al.
Sultan, Firdevs, Tuğba gelin hep Fatih'in evindeler. Sultan'ın kocasına. Herkese selamlar olsun buradan.
Hepinizi öpüyorum.
Hepinize hayırlı akşamlar. Sevil'in Dünyası'nın can dostları.
Hepinize selam olsun.
Hepimizden selam.
Herkese selamlar.
Benim nur yüzlü halamın kızı.
He.
Şuna bak. Allah'ım kabul etsin Firdevs. Senin de ümreni kabul etsin kızım.
Amin.
He, Firdevs'inkini de kabul etsin.
Allah kabul etsin, bizlere de nasip etsin.
Amin inşallah.
Amin. Herkese ettik duayı. Herkese Allah'ım.
Biraz sonra çekerim, devamını getiririm.
İnşallah güzel olur. İnşallah.
Gideyim bir alaydım bacımın mutfağını.
Dur ben çıktıktan sonra olsun.
Bacıma ne getirdim şeye? Dur onu da çekeyim. Hani kız poşetim şurada.
Bacım sever ya. Şöyle göster hele.
Neyi?
Bacıma ne getirdim? Şöyle ona sade penye getirdim. Şöyle.
Hem anneler günü ha hala?
He. Ondan sonra buna uygun sade yemen örtünüyor ya. Ona sade tülbent getirdim. Şöyle. Bir de tam onlarla uygun şöyle <laughs> çorap koydum.
Hep mavi koymuş vallahi.
Bak şöyle uydurdum. <laughs>
Hep de mavi ayarlamış.
Pasta aldım. Şunu kim koymuş? Böyle. Dur hepsini kurdalayalım. Bana göster hele beni. Can dostlarım hepsini kurdalayayım. Oradan geliverken bana haber ver.
Tamam.
Şunu biz getirdik bak.
<laughs>
Ha şu da Sevdalı'nın.
Süt. He.
Bu hala.
Sevdalı'nın.
Süt, baklava.
Bu benden aldı. Şu da yemeğinisi Sevda bacımı görüyor musunuz?
İmenisi de güzelmiş ha. Uydurmuş bak hele.
He. Bu da Sevdalı bacımın.
<laughs>
Dur. Gelmezsen.
Tamam enişte.
Açlıktan öldü. <laughs> Eniştem de açlıktan öldüm.
Haydi ben açlıktan öldüm diyor enişte.
Ondan sonra
O kimin iş? O baklava.
bunlar da baklava.
Biri İmane'nin, biri bizim.
Bu dış getirmiş.
İkimiz beraber aldık.
İkisi de aynı mı? Birinden koyun da yiyelim. Zaten bunlar şeker hastası. Buraya hangisi iyi? Ha, normal klasik baklava.
Klasik. Diğeri de aynı herhalde.
Şu kimin ya?
Bilmiyorum.
Bu da kesin anamındır. İma.
İkimiz, ikimiz beraber aldık zaten.
Yo yo.
Ne?
Ek malzeme koyan kesin şeydir.
Ha.
İma ve ben anne. Ha yo, bu da sizin mi?
Bilmiyorum ki.
Şöyle mi? Paket şeker koymuş, nohut koymuş, makarna koymuş.
Hı hı.
Yo, İmanem getirmedi. Büyük ihtimal yengemin o.
Onunkine de bakalım. YouTube'a çekmiş olduk.
YouTube'a çekmiş olduk.
Bak hele yarın Eylül yarın Eylül yarın görünce şok olurlar.
Olmazlar aynen. Vallahi Allah.
Şu da yengem şalvarlık koymuş.
Evet.
Şöyle bir de tülbent koymuş. Hı. Anneler gününde kutlamış olduk.
Aynen öyle.
Ben bir şey ne mi gösterdim?
Yo asla.
Asla.
<laughs>
Hah, tamam. Şimdi can dostlarım, bura benim halacığımın kızının evi.
Evet.
Şey, çişmez şuradan şöyle mutfağın hem geniş ha.
Eylül ablam.
Al beni al benim sırtım dönük zaten.
Şu da süt Ruziye bacım göndermiş, getirmiş, göndermiş ne ya?
Aynen aynen.
Dur hele ne? Abo bacım ünlü.
Yaprak sarması.
Bacım çok hamarat. Çok hamarat.
Halamın yaprak sarması güzel olur.
Hmm.
Elmayı çok imanının.
Nasıl bilemiyorum?
Çok güzel olur bacımın ellerine, sultanımın, Tuğba'mın, ondan sonra Firdevs'imin. Kesin onlar bak, tabaklarını hem yakından çekerler. Kesin onların şiisi bunlar. Yaptılar getirdiler ya orada saldılar.
Olabilir.
Rahmetlik dudağım pek irdi he.
He, nasıl severdi o.
Hala şeyden görürsün yani.
Dur ben çişim
Hmm.
Pek güzel olur halamın yaprak sarması.
Hmm.
Sen ne ördün hala?
Ben ne öldüm biliyor musun? Eve gittim koparak.
Hı.
Armin de üyüdüydü valla.
Kıvırcığım benim o ya.
Onları şeye götürdüm A yüz bire.
Hı.
Oradan bez aldı, cici bebe aldı. Oradan eve götürdüm. Onu bıraktım. Geldim eniştem şeyi temizlemiş dükkanı. Ondan sonra müşteri geldi. Ondan sonra onların alışverişini yaptım. Onu gönderdim. İki bayan daha geldi. Onlarla da yaptık. Onu gönderdim. Ondan sonra dedim ki Ayhan'a ben acımdan öleceğim. Kalk gidelim dedim. Eve gittim.
Kapatalım aynen.
Ondan sonra köfte vardı. O köfteyi çıkarttım. Bir salata yaptım. Bir köfte kızarttım.
Hı.
Ekmek arası yaptım. İçeceğinin.
Ama bitmiş.
İki mi üç mü ısırdım sen aradın. Biz gidiyoruz diye. Ondan sonra dedim ki kesin orada tabak vardır dedim.
Ay dura, durmuyor. He he.
Biraz yedim, onu öylece bıraktım.
<laughs>
Biliyordum çünkü bacım yaprak sarmasını hem getireceğini.
Halam aynen durmaz.
Hmm.
Güzel olmuş mu?
Zeytinyağlı.
He.
Parlıyor kesin zeytinyağlı.
Bacımın şiisi çok ünlü. Bacım Konya'dan geldi. Normalde Konyalı. Ama Demircili ama Konya'da oturuyor.
Çok oldu halam çok yerlerde oturdu.
Eniştem komiser emeklisi. He.
Hı hı. Eniştem polis.
Yani öyle bacıcanlar bu taraf nereye bakar ki? Bakayım.
O bahçeye bakıyor o taraf.
İkinci katı da var buranın.
He he, üst katı.
Çatı katı var.
He.
Çok güzel orası.
Şöyle hurmamı da yiyeyim de. Bakar bakar annemin övünüşüne. Ayda bir çeyrek alıyorum diyor.
İçeriye de çekeyim mi?
Hı?
İçeri çekeyim mi?
He, kapıdan çıkacak onları.
Haydi.
Gel şöyle gidelim.
Hadi çeşmez.
Şura antre, şura giriş.
Geliyorum. Şöyle.
Bir sürü oda var.
Kişiye de aynen harcanır.
Yok canım o, o yani ne yapıyorsun falan diye şey değil de. Hani konu şundan dayımın maaşını alıyor musun diye.
Maaşım gitti. Dayı maaşı şimdi yedi buçuk lira oldu.
Ben on sekiz milyar maaş alıyor sanıyordum.
İyi.
Benim maaşım da on dört buçuk lira oldu.
yirmi bir milyar alıyormuş. Bak.
Anladım.
İki.
Yani rahmetli ölmemiş olsa o da senin kadar
Kızlar ayrıca çekimi.
He.
alacakmış demek.
He, he. Hepinize selamlar kızlar.
Yani yedi, bu, yedi buçuğu gitmiş demek.
Konya'ya.
Zeynep'ime de selam söyleyelim Zeynep'e.
Da bayram parasını vermiyorlar, ikramiyeden vermiyorlar.
Şöyle.
Ama kendi maaş kendin alıyorsun değil mi?
Zeynep'im iyi bak televizyona, iyi bak haydi.
Alıyorum.
Mesela normal dayımın
Bu da Sevda var.
Bu da çilekten gelmiş bacım, bir hoş olmuş bu.
ikramiyesini alamazsan
Kendim Alıyor.
Büyük güneş günde.
Kendi ilgini bayram, yani Ramazan bayramı, Kurban bayramını da alıyorsun.
Üç sene de giderim bacım. Bu sene de üç sene.
Niye
Evet.
Tamam.
konuşmuyorsun? İşte şu yanına konuş, konuş.
Da mesela diyor ki yani
Düştü duvar bozultamıyor.
Yok, o bir şey O şu yanına, şu yanına konuş.
aklı adamlar da o adam o emeklisini kazanmış diyor.
Konanın
Senin kendi emekliğin
Kızlar seni de şey çok şey diyor.
Beni özlemişsiniz Sevil'in Dunyası'nın can dostları.
onun hakkını da vermeleri lazım diyor.
Bugün
Değil mi oğlum?
Onu bir, onu işte artık yasada nedir bilemiyoruz ki.
canlı yayında bir sürü yorum yaptınız. Hepinize selamlar olsun.
He.
Buradan da Lütfiye Bölükbaş
Bir çıkaralım mı şunu? Şu büyüğü
Yasada yeri
bacıma, Hacer Yücel'e, Hacer
koyalım şeyi.
varsa alırsın.
Aydın'a, Pınar Hanım'a, bizi izleyen herkese,
Allah istersen şuraya koyalım.
Yine
herkese selamlar olsun.
Onlar fazlaysa götür.
Hepinizi seviyorum.
ne bileyim.
Allah yedirmek nasip etsin.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dön de şu tarafa, şu tarafa çek.
Bu zemzem kimi içmedi?
Ölüm paramı hazırlayacağım Ramazan.
İçelim. Eylül ablanı da mı çektin?
Hazırla tabii.
Yo, sırtı dönüktü ama.
Ölüm paramı, yemek yedirme paramı hazırlayacağım. Ondan sonra kalanı da ölmez, ölmezsem
Öyle çıkarıyor, öyle koyuyor halam ha. Ha.
ne yapayım? Gücümün, gücümün yettiği kadar birer ikişer çoluğa, çocuğa, şuna şuna gidiyor, harcanıyor.
İmani teyzeniz mutlu can dostlarım. Torunu şey oldu ya subay.
Ee, Murat Assubay oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
He, pek sevinçli İmani teyzeniz.
Niye?
Olmaz mı?
Eşref'in oğlu.
Oldu mu?
He.
He.
Ne zaman?
Dün.
İyi, iyi.
İyi maşallah, hani kaybetti falan diye duydum.
Yok ah.
O şey uzman çavuşluğuydu.
Öyle mi?
Geçen sene oldu.
He, o geçen seneydi.
Evet.
Bu sene de bir ay oldu. Müküle şeyden geçti. Yazılıdan, spordan geçti.
Heyet raporu?
Rapordan geçti. Son sınavıydı. Dün bitirdi.
İyi maşallah.
İyi. Allah kabul etsin.
Kazandı.
Allah yerine yedirsin.
Hayırlı mübarek olsun.
He, amin inşallah.
Amin. Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah.
Murat'ım her şeyin en iyisini hak ediyor. Murat iyi çocuk.
He, kalbi temiz.
He, temiz kalpli.
Ağlaya ağlaya kendimi hem kaybettim.
Şey nasıl oldu küçük?
O da ıcık ıcık yürüyor.
Kaza yapan.
Carı koş dedi, immanını müjdeledi de Ayşe Murat kazandı Ruziye yenge çabuk kop var dedi.
Bugün de bana da yaşa varmış.
Ben de piyikten bir tuttum bir koptum. Vardım immane ne dedim, müjde benim dedim, Murat kazanmış dedim. Eşref aradı dedi bu da.
Koştuğundan da Abi bari etmedi.
<laughs>
Eşref burada mı Rusya'da mı?
Yo yo,
Dur
Kolum yoruldu.
burada.
diyeceğim, Eşref aradı dedi, iyi arasın immane sana da dedi alırım bir penye dedi.
Yoruldum ama.
Sağ ol immane dedim, daha ben eve geldim geri oturduydum, baktım bir penye koymuş, bir yemeni koymuş immanenem getirdi. Zak zak titriyor penyesine.
Ankara, Ankara'da mı çalışıyor Sevil?
Ee, Murat kazandı ya, önemli değil penyeneye.
Aynı gün orada ahşap ev yapıyorlar.
Yurt dışına gitmiyor.
Hı?
Yurt dışından geldiğin işte duramadı. Çocuk öyle olunca.
Hmm.
Eziyet etti Ayşe'ye.
Hasan iki yapmış.
O da duramadı. Dün de banyoda banyo yıkıyormuşmuş, kafasını dönmüşmüş, kapta dikilirmiş şey Serhat.
Kalkmış.
Abu sen nasıl geldin demişmiş, geldim demiş. Bir de bakayım yüzü demişmiş, Ayşe de koparak gitmişmiş, dizini ağrıtmış, koparmış.
Aman.
Hazar düz yürümeye <laughs> kopuyor. Lan yavaş yürü
Aman tüh.
Kopsun da kalksın da
dedim diyor.
Aman yürüsün kopsun.
kopsun aman he.
Bu da videosunu çekmiş, Ayşe şöyle dedi biliyor. Ha hala diyor, bir kalkıyor oturuyor.
Kalkın kalkın.
Oturuyor.
Yürüsün de yazdık çocuk ama.
İyileşecek ya öyle böyle işte iyileşecek ya.
Yürümüş. Doktor yürüsün diyormuş da bu korkuyor.
O korktu,
Basmıyor.
İşte öyle kalır basmazsa işte.
korkudan basamıyor.
Öyle kalır basmazsa.
He. Zamanla büzülür, yürüyemez, kireçlenir.
İlla ki basar, basacak onu öyle tabii ki. Onu yavaş yavaş Ayşe bastıracak, alıştıracak.
Yaprak nasıl yemeği?
Ruziye.
Eymiş de.
Halama şey getirme kızım.
Yiyorum Allah
Tabak mı işte ya?
Tabak mı? Daha getirdiler aymış işte.
Nereden?
Hızlıca yiyor ya ona gülüyorum. Ben yaprağı yedim
He.
Tarladan geldim acıktım.
gel.
Hadi ye ye, var yaprak getirsin.
Sevda.
Mehmet'ine sana iyi acıkmışsın hele. Vallahi ben tarladan geldim, üstümü değiştim, buraya geldim.
He.
Mehmet de baksana benim gibi.
Biz de işte Abdurrahman'ın senin oradan geldiğinde hazırlıyorduk.
Doldurayım mı çayınızı?
Geldi, yedik içtik.
Abdurrahman nasıl olmuş?
Buranın yaprağı mı Konya'nın yaprağı mı ana?
İyi.
Abdurrahman nasıl olmuş?
Hı?
Döktüyse doldur.
Onu ben dedim ha sana ben bir ay sonra onu bir siye çekerim diye.
He, ama bayağıdır görmüyorum, bayağıdır görmüyorum.
Acık az kilo al.
Kapıdan giriverdiydi şöyle.
Yerenin yaprağı diyor Ramazan. He.
Abo vay tosunum vay
Buranın
Bizim buranın.
dedim.
He. İyi oldu canım iyi.
şey taze gitti geldi
Belki
Kilo
burada
benziyor.
almış.
topladıydı. Geçen dünürüm diyor ki
İyi olmuyor.
Ben gördüm kilo almış.
yarısını da bana ver diyor.
Bizim ev olunca.
Yok dedim yarısı falan yok.
Ne?
Kilo almış kilo.
He.
He.
İyi oldu canım geldiği gün nasılydı?
Bacı her gün yaprak yenir mi? Her gün yaprak yiyor.
O avradın derdi yaprak.
Kim?
Sultanın kaynanası.
Sultanım kaynana.
Bizim Fatma diyor.
Sarma sardım, sarma sardım. Hiç başka lafı yok.
Aman izlerler televizyonda.
Ee, yok.
Bize atıyor bizi ama.
Yok canım atma.
Atma diye yaprağı seviyorum ya.
Yaprağı çok seviyorum.
Aklı değil he.
Yaprağı veriyor.
Hala.
Ben severim o. İyi kadın.
Ameliyat olmuş ona da geçmiş olsun he. Sultan dedi geçen.
İyi oldu ama maşallah.
He.
Ameliyatı çok güzel oldu.
He. Allah iyilik versin he.
İyiyim diyor.
Anam gibi yine ama ameliyatta.
Allah'ım şifa versin.
Amin.
Amin. Herkese
Cümleye.
Damat da oldu, o da oldu.
şifa versin.
Evet.
He, Fatih de olmuş, o da olmuş Sultan dedi.
O neden oldu?
O da yağ bezesinden oldu şu tarafında da.
Hı.
O çok şey demedi.
Mehmet sesini kız.
Sultana bakamadı.
Hadi kapat.
Allah iyilik versin.
Yani Mehmet kız sesini.
Biraz sonra görüşürüz can dostlarım. Cümleten selamun aleyküm tekrardan. Can dostlarım, burada akşam oldu. Uh, başta şehit analar olmak üzere bütün herkesin anneler gününü kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum. Can dostlarım, daha biz buradayız, çıkamadık. Bugün çok yoğun bir gün yaşadık. Allah'ım herkesin anneler gününü buradan kutlayalım. Ama biz halen <laughs> dükkandayız. Buralar çok karıştı, o yüzden şöyle bir toparlamayınca çıkmadık. Bacı canlarım. Şöyle de çiçeğimi göstereyim. <laughs> Hande Mehmet Özer'den çiçek geldi bana bugün sabahleyin. Açtım. Yarım saat sonra çiçekçi geldi. Böyle çiçek getirdiler bana. Buradan Hande ile Mehmet damadıma teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, kurban olduğum Allah'ım. Keselerine bereket olsun, Rabbim daha çok versin. Çok mutlu oldum görünce kapıda. Açtım, hemen çiçekçi geldi. Sağ ol oğlum, teşekkürler. Ta oralardan düşünüp saldığın için Allah razı olsun.
Ondan sonra can dostlarım, aslında Fulya'ya hediye vardı. Onun çekimini yapmadığım için şey demedim. Göstermedim. Fulya'da anneler günü hediyesi var. Ondan sonra e, orada poşet de var ama şey etmeyeceğim. Ürünü sadece poşeti kaldırıp göstereyim. İçinde şalvarlar var. Onları birazdan dağıtıma çıkacağım. Ondan sonra çok yoğun bir anneler günü geçirdik. Penyelerimiz bitti. Hiç doğru düzgün ne penyemiz kaldı ne de tülbentimiz kaldı. Yani ucuz şeylerimiz kaldı. Penyelerimiz kaldı can dostlarım. Penyelerin hem sonuna geldik. Geldik gelmekte olan. Kanlımızı da Allah razı olsun. Emin arkadaşım Merve çiğ köfte yoğurmuşlar. Ondan sonra ciğer kavurmuş, börek yapmış sacda. Başka neydi Ayhan? Vardı ya bayağı. Ben de çay demledim. Ama e, ilk, ilk etapta <laughs> yedik, sonra yiyemedik. Sonra bura karıştı. Karışınca toparladı. Hatta yeşillik neyim de şeyde daha. Can dostlarım, yemenim neyim kalmadı. Yemenimizin neyim bunlar sonuna geldik. Kayseri'den gelen tülbentlerimiz hiç kalmadı. Yani ürünlerimizin o kadar kay yemeni gitti. Ayhan boncuklu bir tane bu kadar kaldı.
Kaç tane getirdin bunlar?
Ne bileyim, altmış beş miydi? Buradan daha ben de tülbent alacağım. Fulya Dünya parasını verdi. Ama almadım. Bir de bugün rüzgarlıydı, şeydi ki. Bacıcanlar, anama da gidemedim. Şu durumda da gidemeyecek gibiyim. Annemin penyesini ayırayım şurada. Acık zor gidecek gibiyim bugün. Ya da bir beş dakika varır gelir miyim? Yarın sabah da merdiven yapılacak.
Bahçede bir sürü iş var sürüldü.
Bahçe sürüldü.
Daha bahçeye bakacak şimdi.
Ayhan hiç çekmedin mi bugün? At arabasını sürerken niye? Ha bir çekeydim beş dakika neyim?
Bugün bahçemiz sürüldü. Hazır ama siz geleceğiniz, yardım edeceğiniz. Hep beraber cızıları çarpacağız.
Dünya iş var.
Damlamaları kuracağız. Ondan sonra gelmezseniz küseceğim size. Başka da çaremiz yok. Bakın daha bugün bu saat oldu. Daha buradayız. Ezan okundu. Daha şalvar götüreceğim. Ondan sonra hı. Şu kırmızıdan da bir tane kaldı. Şuradan bir tane İmmani teyzenize ayırayım. Kaynanamın niyetine de başka birine verdim can dostlarım. Kayınvalidem öbür dünyada giyinsin. Çiğimin üstü boşaldı. Şundan da tek iki kaldı. Bu da bitti.
Alacak mı Kayseri'den devamını?
Hı hı. Acil şey getirmemiz lazım Ayhan. Tülbent, penye. Aciliyetten penyeyle tülbent getirmem lazım. Çünkü olmaz. Formalarımız gelmiş ama getiremedik. Daha doğrusu ne zaman gideceklerdi?
Alınacak.
Şuradan bir de anneme penye bakayım. Bacı canlar. Anneme şu olur mu ki? Bu tarafı çek bak şöyle. <laughs> Kalk la. Abu. Anneme M olmaz. X L olacak.
Yağmur yağacak.
Şu penyeyi de giymez. Anama ne şey etsem ki ya?
Yemeni götürüyorum diyorsun ya.
Anneme. Yemenime? Penye götürmeyeyim mi? <laughs> Götürmeyeyim mi? İyi. Büyük penyeden lira astık da biz. Bulamadım ki.
Bacıcanlar. Şu da çok büyük gelir anama. Dördü bu da büyük gelir. Anamı bunlar yutar. Can dostlarım. Anneme şunu koyun. Ondan sonra bacıcanlarım. Şöyle. Ümmani teyzenize şunu koyun. Ondan sonra şu tülbenti de koyun. Can dostlarım. Ümmani teyzenize de bir de çorap koyun. Bu da benim anam. Analar günü kutlu olsun. <laughs> Başka diyecek bir şeyim yok. Can dostlarım, bugünlük de videom bu kadar olsun. Dün biz teyzemin, halamın kızındaydık. O videodan sonra bu gelecek. Kendinize iyi bakın. Sevil bacınızın dünyasında kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Hadi herkese iyi günler.